Yani öğrenciler kendi yaptığı ürünleri sunuyor. Herhangi bir
Abi ben Aydın'a güzel güzel çek.
Ahmet abi. Tamam, şimdi soracağım. Ahmet abi bizim akrabamız.
Aşklara tarif yazdıran bir alaturka hüzün, hüzün kıyıma vuran anne karnı huzuru, çocukluğumun sesini senden bana. Şimdi zamanı
Daha yüksek.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sesini kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Haydi.
Elfida bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzunda izi bırakma, yüküm dünyalara yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Genç Mazi sizi çekiyor şu an.
Kardeşlik toprağında ver bana Eftelya, uzansın elimiz Eftelya. Benim divane gönlüm seni ister Eftelya. Benim divane gönlüm seni ister Eftelya.
Garnizon Komutanım, Jandarma Komutanım, İl Müdürlerimiz, Memur Sen İl Başkanımız, çok değerli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri çerçevesinde sizlerin de gördüğünüz gibi 15-22 Mayıs tarihleri Gençlik Haftası olarak kutluyoruz. Birçok etkinliğimizden bir tanesi de yıl boyunca Sizlerin de gördüğü gibi resim kursları, müzik kursları, ahşap boyama, efendim, hat sanatı, ebru sanatı yahut filografi, resim sanatı gibi güzel sanatlar üzerine yaptığımız çalışmaları Gençlik Haftası içerisinde sizlerin de gördüğünüz gibi sergiliyoruz. Bu sergimizi tüm Bingöllü kardeşlerimiz tarafından gezilmesini, incelenmesini istiyoruz. Biliyoruz ki biz geleceğimizin timsali gençlerimiz spor faaliyetlerine, eğitim faaliyetlerine, sanatsal faaliyetlere katıldığı takdirde geleceğimizi çok daha güzel inşa edebileceğimizi ve geleceğin Türkiye'sini çok daha sağlam zemine oturtabileceğimizi biliyoruz. Ve biz de elimizden geldiği kadar tüm gençlerimize hem spor faaliyetleri hem sanat faaliyetleri anlamında yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte bugün çok büyük bir sergiye gençlerimizle birlikte, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün çalışanlarıyla birlikte imza atmış bulunuyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarımızı kutluyorum ve tebrik ediyorum. Yine sözlerime son verirken Gençlik ve Spor Haftamızın 19 Mayıs bayramımızın kutlu olmasını diliyor ve teşekkür ediyorum.